Anadolu T V ve Günaydın Kayseri gazetesi olarak ölüm haberlerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugün Kayseri'de altı kişi hayatını kaybetti. Battalgazi mahallesinde ikamet eden Mehmet Ali Kartal elli dokuz yaşında vefat etti. Kartal, Taşlıburun Mezarlığı beşinci kapıdan son yolculuğuna uğurlandı. Eyüp Havvaoğlu Mustafa Demirtaş hayatını kaybetti. seksen dokuz yaşındaki Demirtaş eski mezarlığa defnedildi. Mimar Sinan mahallesinde yaşayan seksen iki yaşındaki Nazende Çelik hayata gözlerini yumdu. Çelik, Argıncık mezarlığında son yolculuğuna uğurlandı. Bektaş Keziban kızı Selvi Bayram vefat etti. seksen bir yaşındaki Bayram, Taşlıburun Mezarlığı altıncı kapıdan defnedildi. Erciyes Evler Mahallesi'nde oturan Yavuz Tok hayatını kaybetti. Tok, Argıncık Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlandı. Ali Nefiyeoğlu Yusuf Sevinç yetmiş iki yaşında vefat etti. Sevinç, Koca Sinan Mahzemin Mezarlığı'na defnedildi. Anadolu T V ve Günaydın Kayseri gazetesi olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır dileriz.